İlla ma fehemtena inneke cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Günahlarımızın affı için otuz üç tane istiğfar çekelim inşallah. Estağfirullah. Hepimize af ve mağfiret eylesin.
Amin.
Geceniz gecemiz mübarek olsun. Kıymetli dostlar, mevlüt demek doğum demek. Mevlüd-ü Nebi, Nebi haberci. Hangi haber? Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarını bizlere bildiren Nebi olan Mevlüdü. Yani Mevlüd-ü Nebi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumu, doğum günü, yeryüzüne teşrif ettiği gün. Rebiül Evvel ayının on ikinci gecesi, bir pazartesi sabahı, sabah namazına yakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dünyaya teşrif etti. Bugün öyle bir gündür ki dünyadaki bütün karanlıklar aydınlığa döndü. Allah Azze ve Celle ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Alemlere rahmet olarak Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gönderdi. Onunla bize hakka ulaştırdı. Batıldan uzaklaştırdı. Efendimiz, çocuklar, dikkatim çok çabuk dağılıyor. Sizden ricam ve istirhamım. Yeryüzü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü suyu hürmetine yaratıldı. Levlâke levlâke lemmâ halaktul eflâk. Ey Habibim, olmasaydın yaratmazdım alemleri. Bugün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum günü. Buradan anlıyoruz ki doğum günü kutlamak aslında haram olan bir şey de değil. Şimdi bir insan dünyaya gelince doğum gününü kutlamak haram mı? İşte değil. Bakın Mevlid-i Nebi, Resulullah Aleyhisselam'ın doğumunu kutluyoruz. Ama bu doğum gününü helalden kutlamak lazımdır. Haram karıştırmadan. Pasta yiyebilir miyiz? Yiyebiliriz. Ama pastanın üzerine mesela o mum ya da işte o diğer fırfırlı yanan nedir? İsmini bilmiyorum. Neyse siz de bilmiyorsunuz bence. Ha, maytap. <laughs> Değil mi? Bunlar bizim örf adetimizde olmayan şeylerdir. Onun dışında ikramlarda bulunabilirsiniz birbirinize. O doğum gününüzü kutlayabilirsiniz. Nasıl kutlar Müslüman? Müslüman iyiliklerle kutlar. Allah Azze ve Celle beni yoktan var etti, dünyaya gönderdi ve bu dünya vesilesiyle Allah'ın rızasını kazanmam için bir vesile kıldı.
Vesile kılacağız. Bugün ben dünyaya geldim, bunu kutlayacağım. Peki kutlaması nasıl olur Müslümanın? İbadetlerle olur. Salih amellerle olur değil mi? Kur'an-ı Azimüşşan okuyarak, zikir çekerek, salavat çekerek değil mi? Hayır hasenatlarda bulunarak bir kutlama. Biz de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kutlamasını aynı bu şekilde yapıyoruz. Bugün şu an sevinç günüdür. Mesela Mevlid-i Nebi gününde oruç tutulmaz. Caiz değildir, orucu tutma. Nedir? Mutluluk günüdür. Bugün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ithafen ne yapacağız? Birbirimize ikramda bulunacağız. En büyük ikram birbirimize karşı yapacağımız dualardır. Akabimizde yapacağımız dualardır. Birbirimize dua ederek birbirimize ikramda bulunmuş oluyoruz. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından kısa bir şekilde bahsedip bugünü bitirelim. İlahi ve ezgilere sonra da duaya geçelim. Zaten her hafta burada ders yapıyoruz. Zaman da çok kısa. Çok da tutmayalım. Çok yoğunluk var. Bu kalabalıkta çok ders oluyor. Çok koşuşturma oluyor. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan gelen. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın iki tane evladı oluyor. Biri malumunuz İsmail Aleyhisselam, biri de İshak Aleyhisselam. İshak Aleyhisselam'ın iki evladı oluyor. Biri Yakup Aleyhisselam, biri de Ays. Yakup Aleyhisselam'ın diğer ismi bildiğiniz üzere İsrail'dir.
Ayakkabımı onun yanına koy. Burada ayakkabımı koy.
İsrail Yakup Aleyhisselam'ın diğer ismidir.
Ayakkabım var ya. Onun
Ve İsmail Aleyhisselam'ın soyundan hiçbir peygamber gelmiyor.
<laughs> O siyah var.
Ta ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a kadar.
Onun yerine koy.
Ama İshak Aleyhisselam'ın soyundan birçok peygamber geliyor.
O değil.
Hani Ben İsrail peygamberleri diyoruz ya. Hazreti Yakup'un evlatları ve onun soyundan gelenlere Ben İsrail peygamberleri diyoruz.
Köşeye koy köşeye. O değil o değil.
Ta Hazreti İsa Aleyhisselam'a kadar hepsi Hazreti İshak yani Yakup ve İbrahim'den gelme.
Kondura kondura.
Dolayısıyla bundan dolayı Yahudiler son peygamberin de kendilerinden geleceğine inanıyorlar. Tevrat'ta da İncil'de de Zebur'da da son peygamberin ismi Ahmet. Ahmet denilen Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın geleceğini, onunla ilgili detaylı bilgiler veriliyor. Bunu Yahudi alimler de biliyor. Farkındalar. O özellikleri biliyorlar. Ama kendilerinden geleceğine inanıyorlar. Bir ırkçılık var. Kendilerine kutsal ırk, işte bütün insanlık onlara köle olarak yaratılmış. Onlar ise insanlığın efendisi olarak yaratılmış. Onların mesela inancına göre Yahudi olunmaz. Değil mi? Yahudi doğulur. İlla bizim soyumuzdan olacak. Biri Yahudi olamaz. Bak nasıl? Yahudilik seçsen yapamaz. Yahudi denilen bir din var mı? Böyle bir din de yoktur. Musa Aleyhisselam'ın dininin ismi, Musa Aleyhisselam'ın ismi de İslam'dı.
Daha önceki derslerden de bahsettik. Peki onun ümmetine ümmet-i Musa, Museviler deriz değil mi? Peki Musa Aleyhisselam'ın kanunu ve nizamı ne zamana kadar devam etti? Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne gelip peygamberliği nail olana kadar. İncil inene kadar. Bir kanunnamedir İncil. İncil inince dolayısıyla Tevrat'ın hükmü kalktı. Tevrat ve İncil arasında Davud Aleyhisselam'a gelen bir de Zebur vardı değil mi? Zebur Davud Aleyhisselam'a gelmişti. Fakat Zebur'un hükmü yoktu yine Tevrat'tan. Bunun nedeni ise Zebur bir nasihatname idi. Çünkü bir kanunname değildi. Nasihat dolayısıyla Tevrat'tan hükmederdi. Davud Süleyman Aleyhisselam da yine Tevrat'tan hükmetti. Ta Hazreti İsa Aleyhisselam'a kadar. Hazreti İsa Aleyhisselam'a gelince İncil nazil oldu. Yani gökten Allah Azze ve Celle tarafından indirildi değil mi? İncil indikten sonra kanun İncil oldu. Peki İsa Aleyhisselam'ın ümmeti hangi ümmetti? Hristiyanlık mı? Hristiyanlık denen bir din de yok. Bu da Hristiyan alimlerin uydurmuş olduğu bir şey. Hristiyanlık denilen bir din de yok. Uydurma. Yahudilik dini olmadığı gibi Hristiyanlık da yok. Peki İsa Aleyhisselam'ın dininin ismi neydi? İslam'dı. Kavmi de İsevi'ydi. İncil'le hükmediyordu. Oradan Muhammed Mustafa'dan bahsediliyordu. Son peygamber gelinecek ve ona tabi olunacak. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yeryüzüne gelince Allah Azze ve tarafından peygamberlik verildi. Dolayısıyla artık İncil'in hükmü ve kanunu da kalmadı. E şu an bozulmamış bir İncil elimize geçse veyahut bozulmamış bir Zebur veyahut bir Tevrat elimize geçse yine biz onun hükmüyle hükmetmeyiz. Biz yine Kur'an-ı Azimuşşan'ın hükmüyle hükmederiz. Evet, onlar da kutsal kitaptır. Hepsine iman ettik. Bir insan dese ki ben İncil'e iman etmedim, kafir olur. Bir insan dese ben Zebur'a iman etmedim, kafir olur. Bir insan dese ben Tevrat'a iman etmedim, kafir olur. Veyahut herhangi bir peygamberi kabul etmezse yine kafir olur. Bunlar imani meselelerdir, akaid konusudur. Hepsine iman edeceğiz. Amentü'de ne diyor? Bütün peygamberlere iman ettim değil mi? Kur'an-ı Azimüşşan'da geçen yirmi beş peygamber. Ama Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam gelince hepsinin kanun ve nizamı durdu ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın kanunu devam etti.
Ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın kanunuyla yönetmeye devam etti. Ne zamana kadar? Ta kıyamete kadar. Çünkü evrensel bir kitaptır Kur'an-ı Azimüşşan. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam evrenseldir. Sadece insanların değil, cinlerin de peygamberleri, peygamberidir. Malumunuz Mekke'ye gidenler bilir, orada cin mescidi var. Cinler orada geldi, Resulullah Aleyhisselam'a biat etti. İman ettik ya Resulullah dediler. Ve Allah Resulü onlara hadi siz de gidin kavminize tebliğde bulunun. Onlar da kavmine dönüp kavmine tebliğde bulundu. Dolayısıyla madem ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın, abi bence sen orada otur İslam diye. Hasan abi dikkatimi dağıttı, Allah razı olsun. Madem ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizim için bir ölçü, Arapçada vezin ve mevzun vardır. Mevzun vezine uydurulur. Yani e, ölçüye uydurulur. Ölçümüz kim? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Madem ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizim ölçümüzdür. Madem ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la kanun ve nizam artık Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kanun ve nizamıyla devam edecek. O zaman bizim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı hakkıyla tanımamız lazımdır. Eğer tanımazsak Allah muhafaza bidaatler ortaya çıkmış olur. Yani bidaat dinde olmayan sonradan uydurulmuş şeyler meydana gelmiş olur. Bu sefer din olmayan şeyleri din zannetmiş oluruz. Allah muhafaza kendimizle birlikte bir topluluğu da ifsad etmiş oluruz. Bizim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı hakkıyla tanımamız lazım. Peki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i nasıl tanıyacağız? Şimdi genellikle hep bize teori olarak anlatılır. İşte babasının adı Abdullah, dedesinin adı Abdülmuttalip, işte amcası Talip değil mi? Annesinin adı Amine, süt annesi Halime, işte kırk yaşında peygamberlik verildi. Mekke'de dünyaya geldi, Medine'de vefat etti. Kabr-ı şerifleri Medine'dedir değil mi? Böyle berlik bilgiler. beş yüz yetmiş bir yılında, miladi beş yüz yetmiş bir yılında ne oldu? Resulullah Aleyhisselam dünyaya teşrif etti. Bunları bilmemiz lazım. Evet, önemli bir konu ama bize asıl lazım olan şey nedir biliyor musunuz? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıdır. Ahlakını bilmemiz lazım. Çünkü bize yarayacak olan orası, o bölüm. En önemli bölüm de orasıdır. Bir diğeri de önemlidir tanıma amacıyla. Nesebini bilmemiz lazım. Bu önemli ama en önemli nokta hayatı, ahlakıdır, ahlakı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nasıl ticaret ederdi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam evlatlarına karşı babalık görevini nasıl yerine getirirdi?
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlarıyla nasıl arkadaşlık yapardı? Resulullah Aleyhisselam biliyorsunuz Sufe Mescidi vardı değil mi? Ashab-ı Sufe. Mescid-i Nebevi'nin bir bölümü medreseydi, mektepti, ilim yuvasıydı. dört yüz tane sahabe orada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dizinin dibinde ilim öğreniyorlardı. Ashab-ı Sufe diyoruz biz bunlara. Sufe arkadaşlığı, Sufe medresesi değil mi? Orada İslam öğreniliyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nasıl bir öğretmendi? Öğretmenliğini bilmemiz lazım. Eğitimdeki nebevi metodu bilmemiz lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayatını idame edebilmek için maddi bir ihtiyacı vardı. O maddi ihtiyacını hayvancılıkla geçindirdi değil mi? Bir dönem. O hayvancılığı nasıl yapardı? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ticaretle uğraşıyordu. O ticareti nasıl yapıyordu? Asıl bilmemiz gereken nokta burası. Şimdi gelip Hazreti Ayşe validemize soruyorlar. Malumunuzdur. Hazreti Ayşe validemiz en çok hadis rivayet eden sahabelerden biri. Aynı zamanda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin eşi, zevcesi, annemiz ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, yani Hazreti Peygamber'in dostu Ebu Bekir Sıddık'ın nesidir? Kızıdır. Aynı zamanda da kızıdır. Gelip Ayşe annemize soruyorlar. Ya Ayşe, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı nasıl idi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla ilgili Hazreti Ayşe validemiz çok açık ve net bir cevap veriyor. Siz Kur'an okumaz mısınız? O yürüyen bir Kur'an'dı. Demek ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okuyan bir insan aynı zamanda Kur'an'ın tefsirini de öğrenmiş oluyor. Şimdi son zamanlarda bizleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan uzaklaştırmak için elinden geleni yapan bir grup oluştu. Ne yazık ki. Resulullah Aleyhisselam uzaklaştırıyor. Nasıl uzaklaştırıyor? Direktmen Resulullah Aleyhisselam saldırmıyor. Direktmen saldırmıyor. Çünkü onlar asıl amaçları Allah'tır. Allah Azze ve Celle harp ilan etmişler. Küffar, yani bugün Yahudi milleti dediğimiz, bugün en büyük bela dediğimiz asıl savaşları Allah Azze ve Celle'ye karşı. Bunlar Allah Azze ve Celle'ye karşı savaş ilan etmişler ama Allah Azze ve Celle'ye karşı Müslümanları ortadan kaldırmak lazım. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin yeryüzündeki halifeleri müminlerdir. Her mümin Allah Azze ve Celle'nin yeryüzündeki halifesidir. Ayet var bununla ilgili. Hepimiz birer halifeyiz. O zaman bu halifeleri ortadan kaldırmak lazım. Nasıl kaldıracak? Gücü yetmez.
Dolayısıyla Müslümanları İslam'a sevdiren, İslam'ı anlatan kim? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı kaldırmak lazım, kaldıramaz. Bu ümmet Kur'an-ı Azimuşşan'ın manasını bilmediği halde Kur'an okununca o kadar bir mütevazi bir şekilde dinler ki, adab içerisinde, tevazu içerisinde dinler ki gözleri yaşarır ama manasını bilmez. Böyle muazzam bir imanı var. O zaman nasıl kaldıracak? Önce İslam'ın alimlerini ortadan kaldıracak. Niye? Çünkü İslam alimleri peygamberin varisleridir. Hadis-i Şerifte Resulullah Aleyhisselam buyuruyor, alimler benim varislerimdir. Alimleri ortadan kaldıracak. Aramıza böyle alim olmayan, üçkağıtçı olan, hoca görünümlü, hoca diyemem ben ona. Bir adam üçkağıtçıysa hoca olamaz. Çünkü hoca dediğimiz kişi dosdoğru olması lazım. Hatası olabilir mi? Olabilir. İnsandır, o ayrı bir şey. Ama hayatı üç kağıt üzerine, dürüstsüzlük üzerine kurulamaz. Dürüst olacak. Dürüst olmayanları aramıza sokup, işte bak hocalar böyle insanları hocalar da İslam'dan uzaklaştırdı. Daha sonraki merhaleler, daha sonraki ulaşacakları şey, alimleri kaldırdıktan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabe efendilerine, çünkü her biri bir yıldız gibi, hangisine bakarsanız yolunuzu bulursunuz. Bu sefer sahabe efendilerimize saldırmaya başladılar. Sahabeden sonraki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadis, bu hadis sahih değil deyip, bu hadis doğru değil deyip hadisler üzerinden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a saldırdılar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam üzerinden de Kur'an-ı Azimüşşan ve Allah Azze ve Celle'ye saldırdılar. Böyle de bir topluluk çıktı. Eğer biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı hakkıyla tanımazsak, dolayısıyla dışarıda kurulmuş olan tuzaklara düşmemiz çok kolay olur. Şimdi dersen ki hocam bana burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayatını anlat, anlat anlat bitmez, bu kolay olmaz. Biz tabii ki bunun dersini Siyer-i Nebi, Siyer aldığı e, ilminin altında ayrıca en az on tane ilim var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatan Hasayüsün Nebi var mesela, değil mi? Şemail-i Şerif var mesela, bir sürü böyle on, en, en az on ilim var. Şimdi bunların hepsi burada anlatılmaz. Yavaş yavaş biz bunları işlememiz lazım tabii ki muhakkak. Çünkü Resulullah'ı çok iyi tanımamız lazım. Ama ben derim ki kıymetli kardeşlerim, bu gece kendi kendimize bir uyanalım ve bir Siyer Nebi kitabı elimize alalım, okumaya başlayalım. En az bir kaynaktan değil, birkaç kaynaktan. Mesela yeni başlayanlar için Mustafa Necati Bursalı Hoca'nın Siyer'i var. Avama yönelik okuyabilirsiniz. Ondan sonra İbrahim Suruç, Salih Suruçlu. Salih Suruçlu'nun iki ciltlik siyeri var. Çok muazzam yazılmış. Yani toplumun anlayabileceği şekilde bunu okuyabilirsiniz. Bununla birlikte İbrahim Sarıçam biraz daha akademik bir eserdir. Siyerdir, farklı kaynaklar. Oradan okuyabilirsiniz. Yine Kasım Şunur bizim hemşerimizdir. Rabbim rahmet eylesin. O da üniversitede öğretim üyesiydi. Dop doluydu. Muazzam bir siyer yazmış. Onun siyeri var. Çok ağırdır. Diğerlerini okumadan onu okursanız anlayamazsınız. Muhakkak onu da okumanızı tavsiye ederim. Bugün, bu gece bize Peygamber Efendimiz'i tanımamıza bir vesile olsun. Okuyacağız. Öğreneceğiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını tanıyacağız. Ben bu kadar tutayım. Zamanı fazla uzatmayayım. Allah Azze ve Celle hepinizden razı olsun. Rabbim yolunda gidenlerden eylesin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hayırlı bir ümmet eylesin. Biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı çok seviyoruz. Emin olun o da bizi çok seviyor. Çünkü bize kardeşlerim diyor. Sahabe Efendimiz siz arkadaşlarım, onlar kardeşlerim. Çünkü onlar beni görmeden iman etti. Biz görmeden iman ettik. Allah Azze ve Celle bizlere şefaatlerine nail eylesin. Geceniz gecemiz mübarek olsun inşallah. Ve ahiru da'vana ve da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.